Aa, aa, buralar yandı abi abi.
Şefim, e, pideleri alta koyup üstüne köfteleri mi koyalım?
Olur. Hakan, yapıştırman lazım artık Hakan.
Nasıl? Böyle mi büyüklüğü?
Hı hı.
Bu top olacak pişerken unutma. Biraz kabaracak. Daha da ince yapabilirsin istersen. Tamam mı? Nasıl gidiyor? Harika. Harikasın, süper. Bunu at hemen fırına. At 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 at. Çağatay nasıl? Tadına bakmak için mi koydun?
Tadına bakmak için, aynen.
Tamam, süpersin. Hakan abi nasıl gidiyor?
Güzel.
İlk iki buna kırmızı toz biber at.
Ekmeğim de mayalandı. Atacağım atacağım.
Bunu biraz büyük şeye koysaydın keşke.
En son en son çeksin. Daha yoğun aroma olsun diye çektiriyorum.
Tamam, süpersin, harika.
Çiğ köftenin boyutu iyi mi?
Bir tane tadına bak istersen.
Çiğden baktım kıymanın tadına.
Baktın güzel mi?
Hı hı, güzel.
Okey, tamam. Mert nasıl gidiyor?
Güzel canım.
Okey misin?
Okey, okey.
Sosunu yapıyorsun. Furkan nasıl gidiyor?
Rahat ol.
Çok iyi, süpersin.
Çağatay iyi mi?
Bomba at ama at artık, at artık, at.
Pambık pambık.
Mavi takım nasılsınız?
Fenayız.
İyiyiz.
Barış.
Ablası. Sen yaşıyor musun ya?
Onur.
Efendim Ayten abla.
İyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Tamam. Sezer.
İyi iyi iyi.
Tamam.
Ben biraz hasta gibiyim. Çok tat, koku alamıyorum bugün.
Olduğu kadar kazanmayı verir bir kişi.
Muratcan tam tam çok şey yapma. Hemen tırnakla. Onu hemen at un ve suyla.
Ayla!
Efendim şefim.
Rakibinden memnun musun?
Memnunum şefim. İlk ilk düellomuz.
He?
İlk düellomuz Mert'le.
Mert'le mi?
Evet.
Sen memnun musun rakibinden?
Ben çok memnunum rakibimden.
Neden?
Sümeyye ile çalışmayı ben çok severim.
Yeneceğin için mi memnunsun yoksa?
Yo, çok iyi anlaşıyoruz Sümeyye ile.
Seninki nasıl o kadar kırmızı oldu lan?
Kıyma oranı önemli. Hangi kıyma hangi ne kadar olacak?
Ben köfte değil de pideler sıkıntıya düşürür diye düşünüyorum. Pideyi fırına atmayan varsa geçmiş olsun. Köfteyi test etmeyen usta otuz senedir köfte yapıyordur adam.
Şefim bir köfte yapmışım. Test ettim, su buram buram akıyor.
Hadi bakalım. Köfte dağılıyor mu, dağılmıyor mu?
Köfte darmadağın şefim.
Ondan sonra burada söylersiniz. Söyleyeceğiniz şarkı kader diyemezsin. Sen kendin ettin. Senin bu tuz ayarına hastayım ben ya.
Yiyorum yiyorum gelmiyor şefim tuz. Hastalıktan herhalde.
Ben!
Gel şef.
Nasıl bir köfte geliyor?
Muazzam bir köfte geliyor şefim.
Evet arkadaşlar, en güzel köfteler. Biz altı diyoruz ama porsiyonunu bol tutalım derseniz itiraz etmeyiz tabii ki.
Aa, aa buralar yandı abi abi.
Şefim, e, pideleri alta koyup üstüne köfteleri mi koyalım?
Olur.
Niye kızarmıyorsun ki ya?
Ne şanslı bir coğrafyada yaşıyoruz ki
Dört yanı köftelerle çevrili şefim.
her yanımız köftelerle çevrili.
Of, bu nasıl bir kokudur ya Rabbim. Ekmeğe bakma, ekmek olalı çok oldu be. Eylül.
Verdiğimiz köftelerin yanında veremediklerimiz var. Balabanımız var. Abdigörümüz var.
Kadın budu.
Kadın budumuz var. Burada olmayıp da görmek isteyeceğin köfte hangisiydi Furkan?
Kadın budu şefte. Şefim.
Kadın budu.
Kadın budu.
Kadın budu.
Çok güzel yaparım, çok da severim.
Çok da özel bir köfte bu arada. Barış, sizin oranın bir köftesi var mı?
Abligör köfte var şef, Ağrı'nın meşhur.
Tabii ki Abdigör var. Başka var mı bir köfte senin sevdiğin?
Şef ben daha çok dalyan köfte, e, rost.
Dalyan köfte, İzmir köfte.
Evet.
Şefim maç köftesi.
Maç köftesi harika. Maç köftesi hem ekonomik hem çok lezzetli.